Evet arkadaşlar, selam. Tekrardan bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Georgopol'dayız, yani e, Nova'dayız. Hadi bakalım, güzel bir video çıkar. Herkese bol şans. En son fişek atmıştım abi. Bakalım bizim fişek geliyor mu? Fişek fişek. Okey. Fişeğimiz geliyor abi. Ufak bir kasma var. Acaba adam mı var ne var bilmiyorum ama olabilir de. Bakayım ben, okey. Aşağıya düşüyor abi. Kan kask gerek alayım ben de. Tamam, gerisi senin kanka. Al A V M'yi. Bakayım abi, okey. <clears throat> A V M mermisi alırız da yanlışlıkla. Sonra adam arkamızdan sövmesin. Nereye işaretledi bu, adam mı var? Ha, drop işaretlemiş, okey. Bizim bu arkadaş ne yapıyor acaba? Hangarın içine girmiş. Acaba bir sonraki alanı nereye verecek? Aslında var ya, buradan military yapılır ha. Okey, enerji içeceğini aldık. Şu hologram sevmiyorum ya. Lazer daha iyi. Güzel, aracımız da var. Aha, aha. Bot mu? Adam mı? Yattım o ya. Uf. Abi bir şey söyleyeyim mi? Nasıl bir bot lan o? Adam A V M ile sıktı. Ben de M dört ile sıktım. Ama nedense hala ölmedi. Hayret.
Hadi oğlum ya, adam gelsin de şöyle bir kapışalım, fightlaşalım ya. Dur abi bir saniye ya. Nerede garaj? Bizim bunlar gitmeyecek herhalde. Hadi gidelim abi, gidelim. Ne oluyor lan? Biri sıktı da. Bizim adam sıktı herhalde. Aynen. Gidelim beyler, durmanın bir anlamı yok. Topla kanka sen ekibini. Bu da loot yeter abi ya. Şimdi zaten ölürüz, bir şey olur. Gerçi adamlardan da alırız da. Eğer vurabilirsek adam falan. Bu etkinlikten ölenler neden burada değil ya? Samuray kılıcım var, okey. Bizimkiler daha loot yapamadı herhalde. yirmi iki para olmuş. Marketten gideyim de bari enerji alayım kendime. Kaldı elli altı kişi. Okey. Aha üç x dürbünü ben alırım ya. Ben onu alayım kanka. Nerede o? Ya ben altıyı ne yapayım? Bende var zaten altı. Ben üçü seviyorum abi. Lan ben dipçik almamış mıydım? Ha. A C silahını tıklıyormuş ya.
Şimdi biz arabayı nereye koyduk? Burada. Sürün abi. Aa. <laughs> Botçuk bot. <clears throat> Bu adamların kaç tane araba deseni varmış ya. <coughs> Of, fena kastı. Aha, araç var. Burada adam var büyük ihtimalle. Oo, burada cesetler var. Bakayım işimize yarar bir şeyler var mı diyecektim ya. Lan ne Spider-Man'ım var ne de şeyim var ya. Orada mı kanka? Niye bakıyor? Ha, orada adam, okey tamam. Arkalarından dolanırız onların ya, eğer bizi görmedilerse. <coughs> Aslında bunları biraz yakın oynasak güzel olur. Yani yakından baysak daha güzel olur yani.
<coughs> Şuradan bir enerji basayım ben de. <clears throat> Okey. Orada mı? Tamam. Aha. Geri gitti. Başka var mı? Yalnız bunları biz yakın olsak daha iyi olacak. Yerimiz kötü bizim ya. Hayır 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 hayır. Gidiyorduk vallahi. Çıkar bir daha. Göster. Göstersene lan. Göstermedi. Red Zone da verdi ya. Aynı yerde mi acaba? Şuradaki adam nerede acaba? Şuradaki köşede adam vardı da. Aa bakıyor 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 bakıyor. Göster. Göster bakayım. Lan nasıl bayılmadı o ya? Headshot yedi ya. Cam basıyor büyük ihtimalle. Abi kılıcım da yok ya. Gitsem şöyle biraz açılsam. Bildiğin ortada şey gibi kaldım yani hani. Burada uğraşıyoruz sürekli. Hala aynı yerde mi acaba adam? Görüyor mu ki bu beni ya? Nasıl yapacağız ki ya? Tavanda mı acaba? Yo, tavanda değil. Ne oluyor lan? Ayak sesi zannettim var ya bir an. Ben abi bu eve gireceğim. Aha önümde zaten. Lan atladı. Ulan var ya, yemin ederim gidiyordum yine. Ulan atladığını fark etmesem yemin ederim gidiyorduk. Şimdi diğerleri neredeydi? Diğer evdelerde onlar ya. Orada bir yerdeydi.
Şuradan bir çatıya çıkalım. Orada. Bomba atabiliyor muyuz oraya? Abi bombam yokmuş ki. Lanet olsun, bombam yok. Bir dakika, şurada bir enerji basayım hızlıca. Eyvah, bizim adam bayıldı abi. Dayan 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 dayan. Dayan abi, dayan abi. Geliyorum. Ah be. Tüh. Ulan bunun hesabı sorulur sizden. Orada mı? Aynen. Sen nereden bildin lan adamın orada olduğunu? Yedi mi? Sen kutunun orada ne yapıyorsun ya? Eyvah, D B S mi var lan? Vallahi D B S var. Abi bunlar sıkıntı. Bunlar sıkıntı. Bunlarda D B S var lan. Okey. Hayır ya, biliyordum. Biliyordum. Biliyordum abi. Orada kötü oynadım o yüzden. Ya abi hiçbir şeyim yoktu ki. Ne kılıcım vardı ne bir şeyim vardı. Yani bir şeyim yoktu yani. Biraz aptal gibi oynadık ama olsun yani. Denemiş olduk. Abi ben yakın mesafe adamı D B S'le sıkıyorum. Adam ölmüyor. İşte bak adamlar bana sıkıyor, ben ölüyorum. Bunda bir gariplik var ya. Neyse, sağlık olsun abi. Evet, görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videomda.